Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, Zeynep Suyun kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte benim sakladığım bilmeceleri bilip annemin kurtulmasını sağlayacağız.
Hadi bakalım.
Şimdi soruyorum.
Sor bakalım.
Kolayları soracağım.
Hı hı.
Üstünde uyuruz, yumuşacıktır.
Yatak.
Evet, yatakta ara bakalım. Bak bakalım neredeymiş. <laughs> En ucuna bakmayı düşünmüyor musun? Orada mı? Yok mu orada?
Yok.
Yoksa oraya saklamadım. Ha!
Yatakta yok. Beni kandırdın.
<laughs>
Beni kandırdın.
Kandırmadım. Şu an dibindesin bu arada.
Tatam, buldum. Ne?
Kandırmadım seni. L, L.
L. L.
Gel koy masama.
L.
Bu arada benim yine koyduğum yerler en çok masama odaklanmalısın gerçekten.
Masana odaklanmalıyım.
Hı hı.
Okey.
Okey.
Buldum. <laughs> B.
<laughs> B. Sorayım mı?
Sor.
Çocuklar her gün bununla oynamak ister. Tek.
Tablet. <laughs> Sor.
Başka nasıl sorsam? Dur bakayım. Aa. Şey yukarıya yapıştırmıştım. Burada yok.
Evet.
Bakmayacak mısın?
Sor.
İçine bir şeyler koyarız. Masamızın bir parçasıdır. Büyük bir bölmedir.
Büyük bir bölmedir.
Altlarda, altlarda oraya baktım, orada yok.
<laughs> Buldum.
Bu sefer sana kıydım.
G.
Ay kıyamadım. Tam burada da bir tane daha var. Biraz daha var hatta.
Evet, devam edelim.
Söyledim ya, masamızın bir parçasıdır. Bak, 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 bak.
<laughs> O. Başka var mı?
Var. Yüzümüze bakarız. Onunla çok şey yaparız.
<laughs>
R.
R.
Labago ya da Ogabral.
Soruyorum.
Var mı daha?
Var da ya.
Tamam. Sor bakalım.
Bu da var mı? Bu da yok. Başka nereye koydum? Heh, soruyorum.
Hı hı.
Yatağımızın bir parçasıdır.
Yatağımızı.
Yanında dururdur. A, durur. Dururdur ne alaka?
Dururdur.
Yanında durur. Yanında durur. Suyumuzu veya başka şeylerimizi koyarız. Ben bile görüyorum.
Buldum. A. <laughs>
A.
Başka var mı?
Var.
O zaman bilmeceyi alayım.
Kıyafetlerimiz dizilir veya başka şeylerim.
Okey.
Çok büyük bir şeydir. <laughs> Niye yok orada? Emin misin? Anne görmedin mi?
Ya gördüm. <laughs> E.
<laughs> E. Dolapta bir tane daha var. Galiba ama. Ha yok yok yok, tamam tamam.
İyi kaldırın.
Başka nereye sakladım? Bakın şöyle siz. Burada da yok.
Evet.
Bakayım. Ha tamam. Şimdi bilmeceyi bulman lazım. Bilmeceyi bulup çıkışa gitmen lazım.
Joker hakkımı kullanabilir miyim?
Tabii
Ama kapı kilitli, dışarı çıkamıyorum değil mi?
ben bazı şeyleri yazayım senin için. Ya da yerleştireyim. Bak. L başta.
Hı hı.
A'nın bir tanesi en sonda.
O zaman
La. Emin misin?
L
Hı hı.
L
Ler. Ler. Ne alakalar?
Boğa.
Ler. Boga. Şu an L doğru. Ama o R yanlış. Aa, Joker verdim.
L Go A
Go. A. Ra.
A
Ba.
Ba. Lego araba. <laughs> Burada bir şeyler var.
Altına bak.
Buldum. <laughs>
Hadi aç bakalım.
Evet.
Yay, kurtuldun.
Kazandım.
Bay bay.
Bye bye.